How did you?
Burası Gongmen şehri. Güç, ihtişam ve büyüleyici bir tarihin simgesi. Bu krallığın başında şehri asaletle yöneten tavus kuşu ailesi bulunuyor. Asırlar boyunca Gongmen'i huzur ve düzen içinde yönetmişler. Üstelik bu aile havai fişeği icat ederek şehre renk, ışık ve dünya çapında bir ün kazandırmış. Ve onların tek bir çocuğu var. Adı Shen. Ama ailesinin aksine Shen'in planları değerlerinden çok uzaktır. O ailesine hiç benzemez. Soğuk, acımasız ve zalim bir ruha sahiptir. Zihninde en karanlık düşünceleri taşır ve bunları gerçeğe dönüştürmekten asla çekinmez. Bu güç hırsıyla dolu tavus kuşu şehrin üzerine çökecek büyük bir yıkımın ilk habercisidir. Ailesinin savunduğu her şeyin tam tersini temsil eden Shen adeta tavus kuşu soyunun yüz karasıdır. Ve şimdi size sormam gereken tek bir soru var. Nasıl olur da bu kadar asil görünen bir canlı tüm zamanların en kötü karakterlerinden birine dönüştü? Tavus kuşları çoğu zaman kibarlığın ve ihtişamın sembolüdür. Yıllardır Çin'e huzur sağlayan Shen'in ailesi bu ihtişamını tüm halka yayardı. Gururları ve muhteşem tüyleri onların asil bir konumda olduklarını her zaman gösterirdi. Lakin Lord Shen'e baktığımızda dış görünüşünün altında çok daha farklı bir şey vardır. Büyük bir kibir ve karanlık bir kötülük. Shen bu ailenin tek çocuğu ve tek varisidir. Ailesi şehre neşe ve renk getirip havai fişekleri icat etmiş olsa da Shen bu icadın zarar verici yanına ilgi duymaya başlar. İçindeki karanlığı bu güçle besleyerek büyütür. Bu durumun farkına varan ailesi çözümü kahine danışmakta bulur. Kahin onlara şöyle der. Shen bu karanlıkta yürümeye devam ederse sonu siyah beyaz bir savaşçının elinden olacak. Peki Shen bu uyarıdan sonra ne yapar? O yine de karanlığı terk etmez ve bu yolda çözüm arar. Ordusunu toplayıp tüm siyah beyaz halklara saldırır. Böylece tehditleri ortadan kaldırdığını ve karanlık gücünü koruduğunu düşünür. Shen'in bu şiddet ve güç tutkusu tamamen kibrinden gelir. Karanlık gücü sayesinde insanların ondan korkmasını ister ve saygıyı korkutarak kazanabileceğine inanır. Fakat ailesi için bu kabul edilemez bir durumdur. Shen tüm yaptıklarından sonra ailesinin karşısına çıktığında onların gözlerinde sadece derin bir hayal kırıklığı görür. Daha kötüsü ise Shen'in yaptıklarını bir başarı olarak görmesidir. Etik kaygıları yoktur. Onun için ihtişam güçtür. Gücün nasıl veya nereden kazanıldığı değil, kötülükten gelse bile ailesinin onun bu vizyonunu takdir edeceğini zanneder. Ama durum hiç de beklediği gibi olmaz. Ailesi büyük bir üzüntü duyar ve ona soğuk, acı dolu gözlerle bakarlar. Artık Shen'in Gongmen'de yeri yoktur. Yaptığı korkunç eylemlerin bedeli olarak sürgüne gönderilir. Bu Shen'in hayattaki ikinci uyarısıdır. Belki hala doğru yolu seçme fırsatı vardır. Belki zekasını yıkım yerine iyilik için kullanabilir. Ama Shen bir kere o karanlık yola adım atmıştır ve oradan dönmeye hiç niyeti yoktur.
Tam yirmi yıl geçmiştir. Tek varis olan Shen yıllar önce sürgün edilince Gongmen şehrinde artık tavus kuşlarının yönetimi sona ermiştir. Onların yerine konseyin başına Kung Fu savaşçısı Usta Gergedan geçmiştir ve şehir yıllardır onun liderliğinde huzur içinde korunmaktadır. Fakat bu sırada tuhaf bir şey olmaya başlar. Etrafı saran kurt haydutlar değerli hazineler yerine köylerden metal, demir ve çeşitli aletler toplamaya başlar. Bu haydutlar Yeşim Vadisi'ne kadar sızınca işler iyice ciddileşir. Shifu'nun öğrencileri Öfkeli Beşli ve Ejderha Savaşçısı Po onları durdurmak için harekete geçer. Haydutları yenseler bile Po ona çok tanıdık gelen bir sembolle karşılaşır. Bu sembol zihninde eski anıları canlandırır. Ama o kısma geçmeden önce bu haydutların asıl amacını anlamamız gerekiyor. Bu haydutlar neden bu kadar metal topluyorlar? Çünkü geçmişteki bir kötülük yıllardır uyanmayı beklemektedir. Ve tüm bu metal parçaları onun bu uyanışına zemin hazırlar. Shen sürgünde geçirdiği yıllar boyunca öfkesini büyütmüş, intikam için planlar yapmıştır. Tam yirmi yılın sonunda kendine ait olduğunu düşündüğü Gongmen şehrine yeniden adım atar. Tabi kibir ve gururlu bakışlarının altında şeytani bir sinsilik de yatar. Usta Gergedan ve iki yardımcısı onun karşısında durup sen bizim kung fu'muzla baş edemezsin derler. Bu doğrudur. Çünkü Shen kung fu konusunda onlar kadar başarılı değildir ve iş dövüşe gelirse yenilmesi de kaçınılmazdır. Ancak Shen bunun için daha farklı bir plan hazırlamıştır.
I agree. But this is.
Sürgündeki tüm yıllarını durdurulamaz bir silah oluşturmaya adamıştır. Haydutların topladığı tüm metaller bu silah içindir. Havai fişeğin karanlık gücünü bu silaha ekleyerek yıkımı başlatmıştır. Ailesinin mirasını böyle kötülük için kullanan biri tam da Shen gibi zalim biri olabilirdi. Fakat bu cani karakterin en büyük korkusu da ona doğru yaklaşmaktadır. Shen'in Usta Gergedan'ı alt edip Gongmen şehrini ele geçirmesi kısa sürede tüm dünyaya yayılır. O sırada Ejderha Savaşçısı Po'nun metal hırsızı haydutlarla savaşırken gördüğü sembol onu kendi kaderine doğru adım adım sürüklemektedir. Usta Gergedan'ın kaybını öğrenen Öfkeli Beşli ve Po hemen Gongmen şehrine doğru yola çıkar. Po'nun gerçek sınavı artık başlamıştır ve neyle karşılaşacağını bilmeden bu yolculuğa çıkmıştır. Öte yandan Shen şehri tamamen ele geçirmiş ve tahta oturmuştur. Çin kültüründe renklerin taşıdığı anlamlar vardır. Shen'in beyaz rengi onun benimsediği kimliği yansıtır. Beyaz metal elementini temsil eder. Tıpkı Shen'in ürettiği silah gibi metal ile gücünü bulur. Aynı zamanda beyaz renk ölümü ve saflığı simgeler. Shen'in ölüm saçan kötülüğü tam da bu anlamın içindedir. Saf ve asil görünüşünün ardında ise yıkım getiren bir ruh yatar. Bu yönüyle Shen içindeki karanlık bakımından Drago Kanlı Yumruğa çok benzer. İkisinin de motivasyonu saf kötülükten gelir. Etrafındakileri umursamayacak kadar bencil ve güç düşkünüdürler. Her çıkan fırsatta doğru yolu seçmek yerine inatla karanlık tarafı seçerler. Bu da onları asla doymayan, sürekli daha fazlasını isteyen tehlikeli kişiler haline getirir. Bu karakterlerin hak ettiği değer hiçbir zaman saygı değildir ve bu karanlıkta yürüdükleri sürece asla gerçek güç sahibi olamayacaklardır.
Po'nun şehre geldiğini öğrenen Shen bir an için paniğe kapılır ve ne kadar korkusunu gizlemeye çalışsa da Po ile yüzleşmek zorunda kalır. Fakat Po o geçmişteki kara güne dair hiçbir şey hatırlamamaktadır. Sadece semboller onu bazı şeyleri çağrıştırır. Bu durum Shen'in özgüvenle dolmasına neden olur ve bu yüzden Po ve Beşli Shen'i ellerinden kaçırır. Ama kehanetin gerçekleşmesi için hala zaman vardır. Dikkatli bakıldığında Shen'in hikayesi bize ilk filmdeki Oogway'in sözünü hatırlatır.
One often meets his destiny on the road he takes to avoid it.
Böylece Shen ne kadar kaçmaya çalışsa da kaçtığı kaderini kendi ayağına getirmiştir. Zira Shen tanıdığımız kötü karakterlerin çoğundan tamamen farklıdır. Tai Lung veya Kai gibi kung fu ustası değildir. Aksine gücünü korkudan, tehditle kurduğu otoriteden ve manipülasyonlardan alır. Emirlerini ordusuna uygular. Kendisi ise düşmanlarıyla alay eder. Ama Shen'i gerçekten korkutucu yapan şey Po ile olan bağıdır. Çünkü Po'nun geçmişiyle tek bağlantısı Shen'dir. Kim olduğunu, nereden geldiğini ve neler yaşadığını Po'ya açıklayabilecek tek kişi odur. Beşli Po'yu korumak için onu saklasa da Po'nun zihninde sürekli sorular dolaşmaktadır. Hangi günü hatırlıyorum? O gün ne oldu? Aileme ne oldu gibi soruların cevabı yalnızca Shen'dedir. Bu yüzden Po gizlice Beşli'den ayrılarak kendi yolunu izler ve Shen'le yüzleşmek için karanlığa doğru yola çıkar. Po'nun yaptığı en büyük hata acele etmek olur. Kim olduğunu ve gerçek ailesini öğrenmek için sabırsız davranıp Shen'in karşısına çıktığında Shen sonunda yıllardır aradığı fırsatı bulur. Artık yıllardır kaçtığı korkusunu sonlandıracak ve şehre hüküm sürmeye devam edecektir. Po gerçeği öğrenmek için direttiğinde Shen onun zihnini bulandırarak ailen seni hiç sevmedi der. Bu bariz bir yalandır. Fakat gerçekte Shen'in söylediği bu söz onun kendi duygularını yansıtır. Çünkü Shen ailesinin onu sürgün ettiği için sevilmediğini düşünür. Ama bu sadece bencilce bir bahanedir. Çünkü Shen'in ailesini tanıyan kişi onların Shen'i sürgün ettikten sonra kahrolduğunu ve üzüntüden hayatlarını kaybettiklerini söyler. Ama Shen'in doyumsuzca kaos isteği onu öyle bir noktaya getirmiştir ki herkese yaptığı gibi kendisini de kandırmaktadır. Çünkü yeterince uzun süre kendine yalan söylersen sonunda o yalan senin gerçeğin olur. Ve Shen de tam olarak kendi yalanının esiri olmuştur. Shen sonunda Po'yu dev silahıyla vurup uzaklara savurur. Po'nun sonu gelmiş gibi görünür ve kehanetin sonlandığı düşünülür. Ama gerçekten öyle midir? Po keçi sayesinde hayatta kalır. Artık kaçtığı düşüncelerle yüzleşme zamanı gelmiş ve iç huzurunu bulmak zorundadır. O günü hatırlar. Shen'in köyünü yok ettiği o anı. Annesinin onu son kez kucaklayıp sakladığı anları. Tüm bu anılar bir su damlası gibi zihninde birleşir ve Po en başından beri zihninin derinliklerinde aradığı cevabı bulmuştur. Önemli olan nereden geldiğin değil, kim olmayı seçtiğindir. Aslında Po'nun anladığı bu kıymetli söz Shen'in hikayesiyle de paralellik gösterir. Shen soylu ve asil bir aileden gelmiştir. Ama seçtiği kişi karanlığı seçen zalim biri olmaktır. Po ise kim olmayı seçtiğini artık biliyordur. Zira Shen hayatı boyunca bu sorunun cevabını bulamamıştır. Çünkü Shen'in tüm karakteri yalnızca intikam üzerine kuruludur. Öte yandan Po'nun motivasyonu tamamlanmıştır. Önünde ise sadece tek bir görev vardır. Shen'in elinden halkı ve Gongmen şehrini kurtarmak.
Ülke kuşatma altındadır. Shen gemileri ve ordularıyla önüne çıkan herkesi bir bir yok eder. Tam zaferine ulaşacakken tepenin üzerinde onu bekleyen siyah beyaz savaşçıyla göz göze gelir. Gözlerinden pençelerine kadar tehdit saçan bu tavus kuşu Po'yu görünce şaşkınlıkla ona bakar. Sonunu getirdiği bu savaşçı nasıl olur da karşısına çıkabilmiştir? Savaş başlar. Po bu kez Shen'in ordusunun karşısında tamamen yapayalnızdır. Tüm o ölümcül makinelerin hedefinde tek başına durmaktadır. Gerçekten de Po'nun sonu gelmiş gibi görünür. Fakat Shen'in bilmediği bir şey vardır. Po artık iç huzurunu bulmuştur. Ve tabiri caizse bu Shen'in hayatı boyunca arayıp hiçbir zaman elde edemediği şeydir. Shen güç sayesinde huzura ulaşabileceğini sanarak karanlık yola yönelmiş, en tehlikeli yolu bilinçli olarak seçmiştir. Oysa Po'nun iç huzurunu kazanması Shen'in tüm hayatını sorgulamasına sebep olacak kadar sarsıcıdır. Po onu yendiğinde bile Shen hala aynı şaşkınlıkla sorar.
How did you do it?
Çünkü Shen, Po'nun geçmişini ve hayatını doğrudan etkileyen kişidir. Po'nun huzur bulması, Shen'in aslında hayatı boyunca peşinden koştuğu ama yanlış yerde aradığı bir şeyi simgeler. İçsel denge. Yoksa tıpkı Tai Lung gibi Shen de ailesinin içten içe onu sevdiğini biliyordur. Fakat bu gerçek onun işine gelmez. Çünkü kendi kötülüğünü meşrulaştırmak için beni asla sevmediler o yüzden bu yolu seçtim diyebileceği bir bahaneye sığınır. Kendini sürekli dışlanmış biri olarak görmek kendi karanlığını besler. Bununla ilgili Nietzsche'nin şöyle bir sözü var. Uzun süre uçuruma bakarsan uçurum da sana bakar. Bu söz Shen'i yansıtır. Çünkü Shen nefretiyle savaşmak yerine ona teslim oldu. Karanlık artık onun kimliği haline geldi. Sonunda kurtuluş için bir şansı olmasına rağmen o bunu reddetti. Karanlığa öylesine bağlanmıştı ki asla geri dönemedi. Ve bu reddediş onun kendi sonunu mühürlediği andı. Shen'in inatla kabul etmediği şey kaderinden asla kaçamayacak olmasıdır. Karanlıkta yürümekte ısrar ettiği sürece kader önünde sonunda kapısını çalacaktır. Fakat hikayeden anlamamız gereken en önemli şey onun sonunu getirenin siyah beyaz savaşçı değil bizzat kendisi olduğudur. Çünkü kehanette Shen'i yenecek kişinin siyah beyaz savaşçı olacağı söylenir. Evet, Po onu mağlup etmiştir. Fakat onun sonunu getirmek için değil, yalnızca durdurmak için yapmıştır. Ancak Shen öylesine kibirli, öylesine gücüne saplantılı bir hale gelmiştir ki yenilgiyi bile kabullenememiş, böylece kendi sonunu kendi hazırlamıştır. Po ile Shen birbirinin zıttıdır. Po şefkati ve dengeyi temsil ederken Shen korkuyu ve yıkımı temsil eder. Kehanet onun için sadece bir uyarıyken o bu uyarıyı dikkate almak yerine inatla karanlığa doğru yürümeyi seçer. Po ise tam olarak bu yüzden iç huzura kavuşmuştur. Çünkü Shen'in aksine kendi acılarına denge getirmeyi öğrenmiştir. Shen'in içindeki karanlık o kadar derindi ki kurtuluş ihtimalini son anda bile kabullenemedi. Oysa zekasını sinsiliğe değil iyiliğe yönlendirseydi ülkenin en saygıdeğer liderlerinden biri olabilirdi. Belki de son ana kadar bile farklı bir yolu seçebilirdi. Ama ne kadar fırsat, ne kadar uyarı verilirse verilsin Shen inatla karanlığı seçti. Böylece kendi sonunu kendi getirmiş oldu. Çünkü önemli olan nereden geldiğin değil, kim olmayı seçtiğindir.